Şimdi çalışmaya bir şey demiyoruz. Herkes vazifesinde, mesleğinde çalışsın. Çalışmaya bir şey demiyoruz. Hazreti Kur'an çalışmayı teşvik ediyor. "Ve en leysa lil insani illa maşaa." İnsan için sayu gayretinden ve çalışmasından başka bir şey yoktur diyor. Çalışmayı en fazla İslamiyet teşvik ediyor. Ama ben dairede çalışıyorum, garnizonda subay ve as subayım diye namazı terk edemezsin ve namaz ibadetini inkar edemezsin. Bu hileyi anlayalım bakalım. Öyle midir değil midir? Şimdi Kur'an'a dönüyoruz. Bakın Allah aşkına namazın ehemmiyetini ortaya koyan şu Kur'an'a bakınız. Nisa suresinin yüzüncü ayeti. Suretün Nisa yüzüncü ayetinde bizzat Allahu Şan Hazreti Muhammed Mustafa'ya aleyhissalatu vesselama onun şahsında kıyamete kadar gelecek olan bütün ümmeti Muhammed'e şöyle hitap ediyor. Allahu Ekber buyuruyor ki وَاِذَا كُنْتَ ف۪يهِمْ فَاَكَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ Ey Habibi Zişanım, Muhammed Mustafa'm aleyhissalatü vesselam. Sen Müslümanların arasında bulunduğun zaman bir namaz vaktinin geçmesi halinde onlara namaz kıldıracağın zaman فَلْتَكُمْ تَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَتْ وَلْيَأْخُزُوا <laughs> أَسْلِحَتَهُمْ Bu ayet-i kerimeler bir muharebe halinde karşınızda düşman var, size kurşun yağdırıyor, size bombardıman ediyor, size ok yağdırıyor, taş atıyor. Karşınızda düşman birlikleri olduğu zaman nasıl namaz kılacağımızı ifade ediyor ayet-i Bir muharebe meydanındasınız, bir muharebe meydanı, bir savaş alanındasınız, karşınızda düşman birlikleri var, siz de mevzilerdesiniz, zaman zaman ateş ediyorsunuz, ateş ediyorlar, tam manasıyla savaşıyorsunuz, muharebe ediyorsunuz. Bir vatanın müdafası, bir memleketin müdafası için muharebe ediyor, savaş yapıyorsunuz. O esnada bile hiçbir Müslüman namazını terk edemez. Habibim sakın namazı terk etmeyin, hepinizi imha ederim diyor Cenab-ı Hak. Namaz, muharebe esnasında bile, ayet-i kerime onu anlatıyor. Böyle bir muharebede, böyle bir savaş esnasında, ey Rasulüm Habibim, sen onlara namaz kıldıracağın zaman, o askerleri, Müslüman askerleri ikiye ayır diyor Resulullah. İki sınıfa ayır. ayır. Feltekum taifetun minhum ma'at ve Esliha silahlar demek, silahlar. Silahlarını yanlarına alsınlar. Bir grup asker mücahid, düşmanla çarpışmaya devam etsinler. Bir grup asker geriye çekilip Allahu ekber namaza dursunlar diyor. Ayet-i kerime birinci rekatı kıldır onlara. Secdeyi yapsınlar, secdeden kalkar kalkmaz o bir rekat namazı kılan askerler savaş meydanına gitsinler, cepheye gitsinler. Daha evvel cephede savaşanlar delik imama uyup ikinci rekatı devam ettirsinler diyor. Salatul Kav. İkinci rekatı kılanlar secdeyi yapar yapmaz hemen koşsunlar, birinci rekatı kılıp da cepheye gidenlerin yanına gitsinler, onlar dönüp gelsin, ikinci rekatı tamamlasınlar diyor. Ve onlar selam verir vermez iki rekat tamamlandı ya, cepheye koşsunlar, o ikinci rekatı kılıp da birinci rekatı kılamayanlar geriye gelsinler, onlar da namazı ikmal etsinler, cephede kursun yağmuru altında dahi sakın namazınızı terk etmeyin, sizi cehenneme ebedi hapsederim diyor Cenab-ı Hak. Daha namaz terk edilir mi ya? Ben çalışıyorum, namaza ne uzun var denir mi? Kafir oğlu kafirler hele. Nasıl ibadet inkar ediyorlar? Ve bunlar Türkiye'de rahmet görüyor. Bunlara maaş veriliyor, bunlara makam veriliyor, bunlara hiçbir kıymet verilmemesi lazımken, bunlara maaş veriliyor, bunlara rahmet ediliyor. Böyle memleket mi olur? Müslümanların namazını inkar eden bir adamın Türkiye